Saklısu köyünde, bu köyde yaşamaktayım. Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. Bu Kafi Baba, yıllardır burayı tanırız. Çocukluğumuz burada geçti. Elmalı'dan Hacı Bektaş'ı müritlerinden Kafi Baba olarak çocukluğumuzdan beri bizler böyle tanırız burayı. Bu arkamızdaki bulunan bölgede kısa zamanda belki de restorada olacak. Burası bir alt bakımların çekimlerini yaptılar. Burasının da aşev olarak o dönemde tarihte Kafi Baba'nın döneminde burada aşev olarak kullanılmış bu arkadaki binalar. Gelene, gidene, yoksula, fakire yemek yapar, doyururlarmış. Bu şekilde hizmet görmüş burası. Aslında mükemmel bir yer. Tarihi de güzel. Fakat hal ortada, bakım yok. Onarım yok. Çevre düzenleme yok. Her şey göründüğü gibi. Önce gelip şöyle bir çevre düzenlemelerini, burada restore olacak olan yerlerin bir an evvel düzelmesi, gelenlerle daha iyi ilgilenecek, iyi bir yönetim, iyi bir temizlik, iyi bir burada bir bekçi gibi böyle buraya bakacak, kontrol altında tutacak, aklı başında birisi. Buraya gelip alkol alıp içenlere de, ot çekenlere de önlem alacak bir karar alınmasını temenni ederim. Bu Kafi Babamızın, bu türbenin kenarındaki suları da görmüşsünüzdür, akarsuları. Bu sularımız daha önceleri bu sular yoktu böyle yüzeyde. Burada büyük bir deprem olma sebebiyle bu sular yeryüzüne intikal etti. Bu akarsular, türbenin kenarındaki sular mükemmel. Direkt bardağı daldır iç. O derecede olan sularımız işte bir tarihten sonra böyle yüzeye çıkıyor. Hala da devam ediyor. Kafi Baba'nın buradaki yerleşim dönemlerinden beri sürekli akmak üzeredir. Doğru Akdeniz'e, Finike'nin denizine. O kadar temiz, o kadar bir berrak su ki kendim bilene sürekli buradan içerim suyumu. O kadar güzel, içilebilen mükemmel bir suyumuz var.